Never turn your back on the sea.
Selamlar arkadaşlar, ben RitenaYun. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber... Dur lan, ne oluyor? <laughs> Atraksiyon lan. Atraksiyonlu başladı. Bir dakika lan, bir şey anlatıyoruz. Şimdi arkadaşlar çok farklı bir şeymiş gibi. Lan gel lan buraya. Vur lan şunu hele. Arkadaşlar dur, giriş yapamadım lan. Çekmese miydik, eleman öldü ya. Evet arkadaşlar, ben RitenaYun, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber support'ta Pyke oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi çok atraksiyonla başladı, giriş yapamadım. Hepinizden özür diliyorum. Şimdi hocam, kanziler. Karşı takım biraz ne oluyor lan? Sakin ol lan bir. Neyse bir base atalım şurada. Şimdi kanziler. Pyke'ta size bazı taktikler vermeye çalışacağım. Elimden geldiğince göster. Ananı s**. Tamam, o da olur. Vur. Vur. Gel lan. Hadi be arkadaşlar. Ananı avradını yiyeyim ya. Her zaman ve her zaman Q kaçırmamaya bakacağız. Dayı ne oluyor? Bir git la, gözünü seveyim. E işe gireyim dedim ama. Herhalde burada sıvadık arkadaşlar. Neyse ölmedik ya. Dur bir dakika. Lan siktir git. Canımı sıkma benim. Helal.
Arkadaşlar dediğim gibi Q skill'imizi ne kadar tutturursak o kadar iyi. Kaçırmamaya çalışacağız. Bizim, bizim olayımız Q abi. Q olmadan hiçbir şey yapamayız. Şimdi daha sonra W ve E'yi çok güzel kombinasyonlu kullanmamız lazım. Bu da ikinci altın kural. Şimdi çıkalım buradan. Şimdi kanziler, karşınızda Leona matchup'ı varsa bunlar ne yapıyor ya? Buna bir tutalım şöyle. Şöyle vuralım. Şöyle. Şöyle. Çok iyi. Hadi lan. Vur lan bir tane daha. Lan Allah seni kahretmesin eşek herif. Eğer karşınızda size nefes aldırmayan bir Leona varsa bırakın arkadaşlar. Hiçbir zaman hiçbir şey yapmaya çalışmayın. İlk o girsin. Neden diye sorarsanız, şimdi ilk siz girerseniz eğer Q ile çektiniz, E ile dodge'la şey yaptınız, stunladınız falan fistan. Ondan sonra yapabilecekleriniz bu kadar. Ondan sonra skill'leriniz olmadığı sürece Leona sürekli biliyorsunuz yapıştığı zaman bırakmayan bir karakter. O zaman bırakın kendisi gelsin. Yapıştır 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 yapıştır. Ah be, flash hiç düşünemedim ya. Güzel. Buna da. Vur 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 vur. W ile bir görünmez olayım. Şöyle aldık. Şöyle flash atacağım. Şimdi bakın arkadaşlar. İzleyin şimdi. Bu adamı keseceğim ben. Kesmeye çalışacağım. Bir dakika. Çok minyon var ama. altı da oldu. Yemesin lan bu bize. Dur bakayım. Kule altı aldık. Yapıştır. İşte bu kadar ya. Çok güzel oynadık ha. Gördünüz mü arkadaşlar ne yaptım? <laughs> Sövüyor arkadaşlar. Kaçtı lan, ölüyorum lan. Ben base atayım. Aklım çıktı ha. Çok güzel. Ashe odaklamanız lazım. Ama ben şu an bu yanımdaki elemandan dolayı hiçbir şekilde odaklayamıyorum. Öldü bu. Çok iyi. Hemen canımızı yenileyelim. Çok minyon var.
Bakın gördünüz mü komboyu arkadaşlar? Hemen W'ye girdik. Çok güzel ya. Gördünüz değil mi arkadaşlar yaptığım komboyu? Bakın sövüyor. <laughs> Şimdi anlatacağım arkadaşlar size o kombonun ne olduğunu. Bakın ne yaptım? Aramızda çok mesafe vardı. Q'mun gelmesine daha çok vardı. Ultim ve E'm çıktı. Ne yaptım? Ulti ile direkt yanına ışınlandım. E ile stunladım. Q'm dönmüş oldu. Q'yu da vurdum. Çok güzel bir hasar çıkartıp kestim arkadaşlar. Resmen tek başınıza güzel. Bu arkadaş sıkıntısı ne acaba? Çok güzel arkadaşlar. Gördünüz mü? iki ve bir aldım ya. Gene aynı komboyla. Başka hiçbir şey değil. Şaka geldi. Lan git. Lan git. Lan git. <laughs> Oo, çok eğleniyorum şu an. Karşı eşi çıldırttık, çıldırttık. Kafa yedirttik. Lan nereye vurdum onu? Bam. Şimdi bizden çok korkuyor arkadaş. Korkmana gerek yok, acımayacak. Ah be. Arkadaki olduğunu düşünmüştüm. Çok iyi. Devamı gelir ya. Çok güzel. Öl bakayım sen. Hadi bakayım evine. Oo. Buna güvenen de zaten. Buna güvenen de zaten yüzden alet. Şöyle bir yazalım arkadaşlar. Yarım saattir, yirmi iki dakikadır bana söyleniyor. Küfür ediyor. Hakaret ediyor. Her şey ediyor yani. Şöyle ikide ikimizi baydık gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle kudurtalım biraz daha arkadaşı. Şöyle yazalım bakalım ne diyecek. Şuraya seri. Help. Ulan ulan neyse eşi kesmiş olduk. Çok iyi. Bak durumundayım. Başka hiçbir şey yapamayacağım şu an. Enayi ultisi. Enayi Q'su.
Çok iyi. Çok iyi. Devam etmek istiyorum. Şöyle bir daha aldık arkadaşlar. <laughs> Ay. Senin çapın ne lan, bana artistik yapıyorsun sen? Evet arkadaşlar, bu arada item kombinasyonumu burada görebilirsiniz. O işi istedim arkadaşlar. Onu istedim. Evet kardolar, topumuzu itelim hemen. Odaklandım oyuna bir saniye. O yüzden konuşamadım çok. Şimdi şöyle yapalım, şöyle yapalım. Şunu da alalım. Bu arkadaş çıkması lazım. Hala çıksan oradan. Şimdi buradan çıkmamız lazım. Çok kötü.
Lan nereye ateş ettiğini bilmiyorsun dangalak amına kodum salağı.
Ay bilemeyecek ne var, gez göz arpacık birleştirip basıyorum.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Evet arkadaşlar, güzel bir oyun oldu. Kışkırtma niteliğinde kaybettik ama olsun. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenirsiniz.